Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Facecam Mobizen video çekiyoruz. Facecam Mobizen video çekiyoruz. Facecam, bir dakika arkadaşlar. Şu. Tamam. Bu benim telefonum değildir. Kimin telefonu Meta?
Annemin tabii ki.
Çaldık. Şaka yaptım. Bak döndürürsek ters gözlük ben değil mi? Daha kötü oldu. Tamam tamam. Öğretirim facecam yapmayı. Ya ben şey koyacağım önüme. İsmi neydi onun? Ha şu. Neden ben bilgisayarımı ne indiriyorum? Sen biliyor musun? Çok güzel oyun. Combo söylemeyin. Ya söyledim, anladınız. Combat bilmem ne 5 demosuz arkadaşlar. Siz bilmiyorum. Değil mi? Tamam.
Evet.
Evet. Kar yağıyor. Şu anda İstanbul'dayım. Sömestr tatiline çıktım. Metehan sen biliyor musun? 15 tatile girdik.
Biliyorum.
Aa, tamam. 10 gün İstanbul'da kalacağım arkadaşlar.
Biz arkadaşlarıyla beraber bak biz ne yaptık.
Oo. Onları sen mi yaptın tek?
Hayır, arkadaşlarım bana yardım etti.
Görüyorlar mı Metehan arkadaşlar?
Görüyorlar.
Ben bu telefonu çok sevdim. Keşke benim olsa. Anne bana telefonu versene de. <laughs> Olur mu? Merdiven nerede oluyor?
Evimi yapacağım. Oraya gidince videoyu başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim.
Bağlanacağım sana.
Bağlamazsın ki ama he, şey diyor. Ya korup. Dur şey diyor, değiştir. Öyle bağlı. Anlamadım ben ne olduğunu. Anlamadım arkadaşlar. Bir dahaki seferinde değil mi Metan?
Evet. Arkadaşlarıma devam edeyim bari.
Ne oldu arkadaşlar?
360 Security. It makes your mobile device faster, cleaner, and a whole lot safer.
Reklam çıktı.
It's like having
Dur. Minecraft oynarken video mu çıkar ya? Bence 4 dakika fazla oldu.
Arkadaşlarımla beraber yine odun aldım. Odunla yapacağız evlerimizi. Zırh arkadaşım. Tahta yapacağım. Kaç tane tahta yapabiliyorsam şuradan tahtalar yapacağım.
Oha.
Zırh yapacağım. Tahta alacağım, zırh yapacağım. Sonra yiyeceğim onları. Karakterim kaçtı.
Bu videonun da sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve ne yapıyoruz Metan?
Bay bay.
<gasps>
Rainbow,
Bitirmedim daha, bitirmedim. Ve bay bay.